Normal şartlarda 7 tane perdesi var neyin. Önde 6 tane, arkada 1 tane. Ve perde olarak geçmese de neyin en alt deliği burası da bir perde görevi görüyor. Bütün perdeleri kapattığımızda ses oradan çıkıyor. Neyin en altındaki perdesi, rast perdesini çıkarttığımız, rast sesini çıkarttığımız perde, öndeki ve arkadaki bu aşiran perdesinden daha farklı bir yapıda. Onlar yaklaşık 10 milimetre çapında ama en alttaki bu delik minimum 12-13 milim çapında, bazen bu 20'ye kadar çıkabiliyor. Böyle olduğu için de bir renk farkı oluşabiliyor ve neyzenlerin fark edeceği bir perde çıkartma problemine sebep oluyor bu en altın geniş olması. Tabii bunun başka bir seçeneği olmadığı için hani şu ana kadar bu sorunun sebebi bu diyemiyoruz. Bu neyin en altıyla alakalı durumda. Ben de neyin farklı boylarda olmasında ilham alarak, başka boylarda neylerin olmasından ilham alarak yeni bir perde açtım neyin altına. Bu perde neyin normal şartlarda en sonda çıkan sesi elde etmek için burada duruyor. Perdenin şekli öteki perdelerle aynı olduğu için sesi de çok daha yakın, sesinin niteliği çok daha yakın öteki perdelere.
Ve neyzenlerin bileceği bazı bizim nim perde dediğimiz ara perdeler vardır. Onların çıkmasında da, bazılarının çıkmasında da çok büyük yardımı oluyor bu perdenin. Rast perdesini elde etmek için açtığımız 8. perde başka nefesli enstrümanlarda da karşımıza çıkıyor. Kaval, zurna gibi enstrümanlarda onlara cin perde diye bir isim veriyorlar, cin deliği. Ben bunu ilk görürken onu bilmiyordum. İlk yapmaya başladığımda bu perdeyi sadece böyle bir mantıklı olacağını düşündüğüm için yapmıştım. Sonradan fark ettim o enstrümanlarda da olduğunu, o perdenin ve yapınca da olumlu sonuç aldım. Biz neydeki yarım perdeleri, tam perdeleri kafamızı eğip doğrultmak suretiyle çıkartıyoruz. Ve bazılarında çok zorlanıyoruz. Neyzenler bunu bilir. Altta açılan yeni perde özellikle hisar, nim hisar perdesi, yani mi bemol olarak söylediğimiz perdenin çıkarılmasına çok büyük avantaj sağlıyor. Tabii ki yine kafa hareketleri gerekiyor ama pozisyon rahatlığı, çünkü çok fazla hareket edersek ney üflerken zorlanıyoruz, hızlı pasajlarda devam ettiremeyebiliyoruz. Anarmonik sesler var neyin üzerinde, yani aynı notanın başka perdelerden elde edildiği sesler. Bunu da neyi akortlarken, yaparken bunların birbiriyle olan tutarlılığına bakıyoruz. Ve bu alt perdenin yukarıdaki bu perdeyle olan ilişkisinde de çok büyük bir renk birlikteliği sağlıyor. Bunun da bir aynı bu çapta bir perde oluşu. Benim bunu düşünmemi sağlayan şey neylerin öteki boyutlarının da olması. Yani Şahney'in mesela bu dügah perdesi, Mansur Ney'in rast perdesi oluyor zaten. En altından çıkan sesle aynı oluyor. Ben de düşündüm ki hani bir rast perdesi, yani en alttan çıkan perde de o neyi uzatıp yeni bir perde açmak yoluyla elde edilebilir.
Bunu böyle yapmaya başladıktan sonra kendi çevremdeki neyzen arkadaşlarım, büyüklerime gösterdiğimde de birçoğundan olumlu tepki aldım. Burada bir ayrıntı var, onu söyleyeyim. Ney gibi geleneksel bir enstrümanın üzerinde bir değişim yapmak çok bazen hoş karşılanmayabiliyor. Hatta tarihte bununla alakalı böyle denemeler olmuş. Yani değişiklik yapmak için değil de gerçekten yararlı görüldüğü için muhtemelen. Mesela 18. yüzyılda olması lazım. Bu bizim alt elimizi tuttuğumuz baş parmağımızın altında bir perde yok. Bu boşta böyle tutuyoruz. Buraya bir perde önerisi olmuş. Ama bu pek kabul görmemiş. Bunun sebebini de belki şöyle düşünebiliriz. Neyin çalışını değiştiriyor çünkü oradaki bir perde. Yani bizim parmak pozisyonlarımızı değiştirmek zorunda kalıyoruz icra yaparken. Ama bu perdenin icrada hiçbir farkı yok. Ses olarak bir rahatlığı var ama çalan kişi öğrendiği şeye yeni bir şey katmak zorunda değil. Çünkü zaten en altta duran ve öteki sesleri, parmakları etkilemeyen bir perde. Rast için açtığımız 8. perdede rast perdesini doğrultarak çıkarttığımız geveşt perdesini almayı da kolaylaştırıyor. Bunun bir perdeden çıkması, yani neyin en altından çıkmaması. Onu da şöyle örnekleyebilirim. Hatta ihtiyacımız olandan daha fazla pesleştirme de yapabiliyoruz mesela.
Normalde bu perde olmasa bu kadar rahat hareket ettiremem o sesi. Şimdi icra edeceğim Nihavend Saz Semaisi Neyzen Tevfik'e ait. Neyzen Tevfik bu eseri ilk öğrettiği öğrencilerinden birisi Hayri Tümer'e geçmiş ve hatta Hayri Tümer onu notaya almış ilk başta. Benim de bildiğime göre onun gibi bu eseri çalmaya çalışırmış. Şimdi ben de ondan dinlediğim versiyonda bu eseri çalmaya çalışacağım.